Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü Kaşları keman gıy gıy Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha, ha, ha. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şık şap şop Burnu usulü, lü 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 Kaşları keman gıy gıy Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Fındık adam gitti vah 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 Fıstık adam şıp şap şop Burnu zulü, lü lü Kaşları keman gıy gıy Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Fıstık adam gitti vah vah vah